Merhaba, emekliliğimin ikinci günü. Sabah kahvemi içiyorum. Bugün sadece emeklilik işlemlerini başlatıp yaptırdığım süreçteki bürokrasi işlemini anlatmak için bu videoyu yapıyorum. Personel şubeye başvurduk. Bize işlemleri başlattılar. Bir liste verdiler bize. Bunları imzalatmanız gerekiyor diye. Onları imzalatmam tam üç saatimi aldı. Hiç aralıksız su içmedim. Mola vermedim yani. Sadece birimlere gidip imza işlemlerini yaptırmam. dokuz bin sekiz yüz adım olmuş. Bu arada e, nelere gitmedim? Arşiv, atölyeler, eczane, ambar, e, başka unuttuğum var mı? Ha, kendi çalıştığım birimin maaşı, ondan sonra başka başhemşirelik, yani pardon Sağlık Hizmetleri Müdürlüğü, ondan sonra falan falan böyle birimler. Yani devir teknoloji devri ama yani sistemi oturtmak bu kadar zor mu? İnsanları bu kadar eziyet etmek mi gerekiyor? Bilemiyorum yani. Bana çok komik geldi. Birincisi bu. İkincisi kişileri bir de yerinde bulamıyorsun. Ee, sağ olsun hani bazı arkadaşlarım eskiden beri tanıdığım, ben de telefonları olanları en azından cepten arayıp nerede olduklarını ve uygun mu değil mi diye aradım. Onlar bana çok destek oldular. E, gerekli yardımları yaparak, iletişim kurarak e, çözdüler yani. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Ambardaki, diğer yerlerinde olan birimdeki arkadaşlar bana çok destek oldular. Sadece bir kişi vardı. O çok dikkatimi çekti. E, ve ilk imzaya başladığımız noktadaydı bu da. E, yerinde yoktu. Bekledik, soruyoruz idarede, toplantıda. E, işte arayamayız. Cebi varsa hani müsait mi falan. Arayamayız. E, böyle bir yarım saatten fazla geçti. kırk dakikaya yakın geçti. Ondan sonra ben de odasındayım, bekliyorum. E, bari dedim arayayım. E, onun, onun masasında öyle yirmi kişilik bir, yani on veya on beşten fazlaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Geniş bir odada herkesin masası var. E, bilgisayarı var. Önünde oturdukları bir odada.
Dahili telefon da orada önünde, evrağı bıraktım. Yani aradım santrali dahili telefondan. Dedim ki şu şu kişi belki başka bir birime gitmiştir. Belki uzun bir toplantıdır. Yani o konuda en azından bilgi alalım, ona göre çözüm yolları üretelim diye. Ondan sonra aradığımda e, dediler ki e, sağ olsun santraldeki arkadaş cepten aradı. Ulaştı. Şu odadaymış, oraya sizi bekliyor dedi. Ee, biz yine e, hiçbir şey söylemeden gittik onun odasına. O söylediği başka bir idaredeki arkadaşının odasına gittik. Ondan sonra orada imzalatırken bize şunu söyledi. Benim özel telefonumu siz hangi hakla kullanırsınız diye. Özel telefon mu? Ya biz otuz beş yıl orada çalışmışız. Hiçbir şey bizim özel eşyamız olmamış. Hiçbir şey özel yerimiz olmamış. Özel bir söylemimiz olmamış. Hanımefendi telefonu özelmiş. Ona dokunamazmışız. Onun hijyen kurallarını biz daha çok biliyoruz. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini biz daha çok biliyoruz. Çok muhatap olmak istemedim. O sizin telefonunuz değil, o hastanenin telefonu diyebildim sadece. Çok komik geldi ve kesinlikle bu karakteri bir yerde kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Yani e, e, o, o manzarayla başladık. Ondan sonra en sonuna doğru işte dediler ki yedi yüz küsur bin lira sizin e, farklı ödemeler yapılmış. Onu kesmemiz lazım. Parayı da verdik. Artık düşünemiyorsun. Başın dönmüş bir halde eksiği artıyı nedir ne değildir. Bir an önce çözümleyip kaçmak istiyorsun hastaneden. Ondan sonra onu da yaptırdık ve hemen ben hastaneden dedim ki arkadaşa, bizden zamanımızı aldılar, paramızı aldılar. Şimdi de canımızı alabilirler. Hemen dedim morgdan biz tabutla gitmeden bir an önce canımızı kurtaralım ve buradan uzaklaşalım dedim. Ve çıktık. Ee, tabii ki o hastanede çok güzel anılarım var, çok güzel dostlarım var, arkadaşlarım var. Birçok arkadaşım e, emekliliğim için aradı, kurdu. Herkese çok teşekkür ederim bu arada, arayanlara, aramayanlara hiç önemli değil. Ee, ama e, şey komikti ya. O anı hiç unutmayacağım. O komediyi hiç unutmayacağım. İyi günler. Başka birimde de nasıl emekli oluyorlar onu çok merak ediyorum. Bu konuda e, bilgi verirseniz, alta yazarsanız başka kurumlarda e, bilgi edinmiş olacağım. Bu teknoloji döneminde böyle bir insanın üç saatini e, yarış atı gibi koşturup o odadan o odaya, o odadan o odaya, çok anlamsız bir e, son kapanış final oldu. Onu söylemek istedim. İyi günler.